Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ailemizi kışkırtma oynuyoruz. Ailemizi kışkırtacağız. Şimdi arkadaşlar, ailemizi kışkırttığımızda kışkırtacağız. Size bir oyun anlatacağım. E-futbol. Çok sessiz konuşamıyorum. E-futbol. Böyle paketler açıyorsunuz. Paranız oluyor. Arkadaşlar, trolleyeceğiz. Trollümüzü anlatayım hemen. Arkadaşlar, trollümüz. Bir tuvalete bir şeyler atmıştık biz. Arkadaşlar, bir şeyler atmıştık. Biz onlar bir şeyler atmıştık. Çok güzel videomuz, kanalımızdan izleyebilirsiniz.
Bir like.
Benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Bir sus. Benim kanalımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size kanalımı videonun sonunda paylaşacağım. Arkadaşlar, benim kanalımın ismini söylüyorum hemen. Sizin hemen söyleyeyim. Bakalım. Durun arkadaşlar, size kanalımın ismini söyleyeyim hemen. Ya ArAs çekmeyeceğim bak ha.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu arada videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size bu kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Bakın, izleyin şimdi. Benim ismim
Naciye.
Hemen. Arkadaşlar, bir dakika, yanlış söylüyor. Arkadaşlar, şimdi bakalım. Hemen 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 hemen. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, size ayıp bir şey yapıyorsa özür dilerim.
Özür dileyim arkadaşlar. Lütfen beni affedin. Ben böyle hareketleri bilmem ki. Daha çocuğum.
Evet arkadaşlar. Kanalımın ismi bu. Naciye Büyüköz. Evet arkadaşlar, Naciye Büyüköz kanalımın ismi. Naciye Büyüköz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Naciye Büyüköz arkadaşlar, kanalıma buradan like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Videoyu da anlatalım. Birisi tuvalete girdiğinde, kapıyı kilitlediğinde ışığı kapatacağız. Ondan sonra o tekrardan ışığı açtıktan sonra, girdikten sonra tuvalete bir daha kapatacağız arkadaşlar. Öyle öyle.
Ama ben kapatacağım.
O çıldırtmaya çalışacağız.
Ben kapatacağım.
Çıldırtmaya çalışacağız. Buraya gelirlerse siz mi yaptınız derlerse biz oyun oynuyoruz, nasıl yapabiliriz diyeceğiz. Oyuna gireceğiz hemen. Video izleyeceğiz ya da şimdi hemen videomuza geçelim. Bekleyelim. Birisi tuvalete girince hemen söyleyelim size. Hadi bay bay şimdi. Arkadaşlar, az önce bir tuvalete girecektik. Dolu dolu diye ışığı kapattık. Dolu değilmiş. Klozet açıktı. Ben de dolu zannettim arkadaşlar. Neyse, hadi biz birisi gelince yapacağız arkadaşlar. Ben bunu sizin için yapıyoruz. Siz de kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, kapatacağız ışığı. Hemen bakalım. Şimdi birisi var mı? Evet arkadaşlar, birisi var. Evet arkadaşlar, kaçın arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar, ben videoyu kapattım. Bay bay. Görüşürüz.